Merhaba arkadaşlar. Bugün şakşuka yapıyorum. Bu tarifi mutlaka kaydedin. Çok güzel bir yemek, çok güzel bir mezedir. Hadi şimdi yapımına geçelim. Patlıcanlarımızı bu şekilde küp küp doğruyoruz. Tuzlu suya ıslıyoruz. Karıştıralım. Acı suyu falan varsa çıksın diye tuzlu suya bırakıyoruz yani patlıcanlarımızı. Üzerine bir kapak veya böyle bir tabak koyalım ki patlıcanlar üste çıkmasın. Patateslerimizi soyalım bu şekilde. Bunları da böyle küp küp doğrayalım. Bu şekilde olacak. Güzelce yıkayalım, süzelim. Biberlerimizi de bu şekilde küp küp doğrayacağız. Aynı. Gördüğünüz gibi. Domateslerimizi de soyalım. Aynı şekilde küp küp doğrayalım. Domateslerimizi bu şekilde hazırladım. Küp küp doğradım hepsini de. Şimdi sarımsaklarımızı da ezelim. dört diş sarımsak. Domatesimiz, patlıcanımız, patatesimiz, biberimiz, sarımsağımız ve yağımız var malzeme olarak. Bir de tuzumuz var. Şimdi kızartmaya geçelim. Yağımızı kızdıralım tavamızda. İlk önce patateslerimizden başlayalım. Üzerine birazcık tuz ilave edelim. Kızartalım bu şekilde. Şimdi patlıcanlarımızı kızgın yağa alalım. Kızartalım. Bu şekilde olacak. Kızartma şekli. Alalım kızarmış patlıcanlarımızı. Patlıcanlarımız bitti. Şimdi biberlerimizi kızartacağız.
Biberlerimiz de kızarmak üzere. Biberlerimizi de alıyoruz. Şimdi domateslerimizi alalım tavaya. Üzerine sarımsağımızı ilave edelim. Tuz ilave edelim. Domatesimiz güzelce eridikten sonra malzememizi karıştıralım. Bu şekilde karıştıralım. Çok güzel bir meze, çok güzel bir yemek arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, ufak da olsa bir yorum yazmayı unutmayalım. Görüşlerinizi bildirin. Deneyenlere afiyet olsun.